Hepinize merhabalar.
Antalya.
Evet.
Antalya Kaş'a gidiyoruz arkadaşlar. Ve vlog çekiyoruz. <laughs> Ve bugün yanımızda kim var? Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Baba gözlüğün şaka mı?
Gözlüğe bak. Sen kendi gözlüğünü ver bakayım şuna.
Oha. Babam benim gözlüğümü takmaya başladı.
Arkadaşlar
Ahtapotu.
Zeynep ve Ahtapot'u 6 kişilik bir tatil oluyor.
Ne yapacağımızdan bahsedelim. Yol ilk önce 6 saat. Ay 5 saat pardon.
5 saat.
Bir saat kendine ekle.
Oha! Yol 5 saat mi?
Yol 5 saat arkadaşlar. Biz ne yapacağız?
Uyuyacağız.
Vlog 4 parçadan oluşacak. 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Biz her gün bir tane vlog çekeceğiz. Normalde 4 günde çekelim diye düşünmüştük. Sonra vazgeçtik.
Dedik ki sizi videosuz bırakmayalım şu yaz gününde. Herkes
Sadece 4 izleyenimiz var. İkisi annem. <laughs> Diğerleri seninkiler.
olsun ama yine de iyi ilerledim.
Zaten anı kalması için çekiyoruz.
Ama olsun yine de iyi ilerledik.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ama yine iyi ilerledik.
Teşekkür ediyorum. Geliyor.
<laughs> Şimdi Ahtapot'um ve biz yoldayız.
Uyuyacağız. <laughs>
Uyuyacakmışız. Arkadaşlar şaka bak, biz Sude'yle tatile çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, çoğunuzun hayaliydi.
Oha.
Babalar yaptı.
Babalar ya.
Sanırlar bu.
Evet.
<laughs> Ömer Faruk ne kadar mutlusun.
Çok mutlu.
Arkadaşlar şimdi biz kahve.
<laughs> Evet.
Ya konuşsana ya.
Evet. Ya algılayamıyorum şu an. Yeni uyandım ya.
Uykudan kalktı çocuk.
Evet.
Arkadaşlar bir yerde durduk.
Arabada
Nerede durduğumuz hakkında fikrim yok.
Baba neredeyiz?
şu anahtarı yoldayız.
Neredeyiz?
Nasıl olur?
Oo.
<laughs>
Neredeyiz?
Engin amcanın bu esprilerine alıştık Sude.
Baba neredeyiz?
Çileyi geçtik.
Bilmiyorum lan.
Şeyi geçmişiz. Bir şey vardı.
Çile mi?
Kuş arabada ben kapıyı aç.
Çil mi? Biz şimdi kahvaltı yapacağız.
Evet arkadaşlar geldik.
Yapabiliyorum anne.
<laughs> Yalnız
Ne yapıyorsun?
Börek.
biraz şurası yandı.
Biraz hafif.
Birazcık.
Biraz.
Yumurta yiyorsun değil mi Sude?
Aha, yiyorum.
Ha, aferin.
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 Onay aldın annemden.
Normalde yemiyorum da <laughs> kafama vurmayın diye yiyorum.
<laughs>
Zorunluluk.
Buraya bırakıp gideceğiz.
Burada kalmamak için.
Ahtapotu. Arkadaşlar ahtapotum.
Evet arkadaşlar devam <laughs> ediyoruz vlogumuz.
Ya ahtapotum <laughs> kıskanıyor. Ahtapotum.
Silah zoruyla yumurta yiyor.
<laughs> Asla falan.
<laughs> Suda yumurta seviyor musun?
Seviyorum çok.
Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra yaklaşınca nerede açalım?
Nerede açalım? Yaklaşık ararız.
Çatallardan yana.
Verdim ben kızlara.
Ararız mı dedim?
Benim acayip boynum ağrıdı uyurken.
<laughs>
Yaklaşınca hepinizi arayıp haber veririz.
Ama!
Ama
Adam iyi üstüme
Allah.
iyi yakaladın ha Zeyno.
dökülmedi.
Çok pardon.
Yaklaşınca hepiniz
Ya baba ya.
Yaklaşınca arayacağız sizi.
Summer is coming yapacağız.
Evet. Bu dedi ki yaklaşınca Zeynep dedi ki yaklaşınca
Ya dedim ki. Bu dedi ki deyip telefonu
Arayacağız diyor.
açarız diyeceğim, yaklaşınca sizi ararız dedi. Arkadaşlar biz şu an AVM'ye geldik.
Evet.
Çünkü ses bombası alacakmışız.
Çünkü ses bombasına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ses bombası alacağız bir de
Ama önce şu an Watsons'tayız ama.
annemler Watsons'ta.
Biz de gireceğiz inşallah.
Ben girelim.
<laughs> Gir kızım.
Arkadaşlar Teknosa yokmuş. O yüzden şimdi vallahi yok.
Ya abiniz biliyor ya.
Yok. O yüzden ses bombası alamayacağız sanırım. Olsun. Artık bizim telefonlardan açarız.
Biz bomba gibiyiz. Ses bombası
<laughs>
Önce sevdirir sonra
Le le le. Le le.
Domates çorbası.
Anne. Tam
Oh my god.
Oh my god.
Domates çorbası. Yüzülüyor mu?
Yok, bakılıyor sadece.
Arkadaşlar biz şimdi A101'e geldik.
Şey tutacağım
Bebeğim seni ben özledim.
Ben özledim. Özlemedim, özlemedim, özlemedim.
Arkadaşlar.
Telefon müziğiyle uyumlu.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Dakika. Bebeğim seni ben.
Bir dakika şunu bir yere koyalım. Hı. Şimdi arkadaşlar yaptığımız şeylerden bahsedeceğiz. İlk öncelikle ay düşecek.
Boring.
<laughs> Boring. İlk öncelikle şeyden bahsedeyim.
Biraz da
Babam kendine bir tane telefon tutacağı bir şey almış. iPhone'ların arkasında manyetik bir şey var ya böyle yuvarlak.
şöyle.
Onlardan olmadığı için babamın telefonu da benim oldu.
Bebeğim seni ben özledim.
Benim telefonum da var <laughs> çünkü.
Barcelona ya da Maldiv.
Ya, arkadaşlar iyi değiliz şu an.
Devamını bilmiyorum ki. Bunu çektiğim acılar dahil.
Çok şarkı söyledik. Çok eğlendik.
Arabamın
Bir şey anlatıyorum.
Gel şurada oynayalım. Tamam gel.
<laughs> Şimdi insanlar bize bakıyor. Bu gerizekalı kız niye vlog çekiyor diyor büyük ihtimalle.
Ya da Adi. Barcelona ya da Maldiv. Sana zararım yok, biz uzakta oynuyoruz.
Ay deprem mi?
Oo.
Neyse
Very delicious.
biz villaya geç kalacağız.
Geç kaldık bile arkadaşlar.
<laughs>
Saat 1.
Saat
<laughs> Duvar ya. Burada değil.
Level cıbış. Level cıbış.
Ne baba kıyı açıldı.
Babam arıyor bir dakika. <laughs> Medine sen bunları engelle.
Telefon çalın. Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Medine babam arıyor. Sen bunları engellemedin mi?
Engellemedin mi?
Arkadaşlar <laughs> son 2 dakika içinde o kadar çok espri yapıldı ki.
Son 2 dakikayı hafızalardan siliyoruz.
Son durak, son film, ilk dakika. O sen oldu.
Son bari.
Durduk, ne istiyorsun Bekir?
Ne istiyorsun Bekir, ne istiyorsun?
Bekir kim ya?
Bir video vardır kesin onu yapıyorlar.
Evet.
Hayır onu geçiriyor. Beni niye geçirmiyor? Kamyonu geçiriyor.
Baba seni sevmemiş.
Bence onu da ezelim. Onu da ezelim, kurtuluruz.
Baba dümdüz git, ne olacak?
Sude ya.
Zehra Kınık. Aşağı iner en fazla.
Engin yavaş. Yalnız bizim villalar orada.
Geçti. Çok
Ay çok
Yavaş yavaş.
teşekkürler ya kral.
çok güzel hissediyorum şu an.
Kornayla küfür edesim geldi.
Eyvallah kardeş. Bak taş yuvarlanır. Arabaya gelirse tazminat davası açarım ha.
Allah Allah.
Bizim her yerde hakkı var.
Baba bence açamadan ölür.
Arkadaşlar biz güzel bir yere gidiyoruz sanırım.
Allah'ım cennette miyiz?
Arkadaşlar sanırım bu sefer turnayı gözünden vurdu. <laughs>
İlk defa.
Aynı şeyi söyleyince açılan o kilitteyiz şu an.
Deli bunlar.
Burası cennet mi?
Yeni anlamanız üzdü biraz. <laughs> Biz çoktan çözmüşüzdür diyorduk.
Araba çekmeyin.
Ay, yollar çok güzel.
Evet.
Yolların güzelliği.
Şaka mı? Yalnız tatmin oldum ben.
Neye? Yola mı?
<laughs> Ya baba.
Daha bir şey görmedim ne? Allah.
İşte kalkan da buraya gelmiş arkadaş, böyle iş.
Tam merkezdeyiz şu anda. Arkasından gelmişiz Engin.
Kalkıp da buraya mı gelelim?
<laughs> Bu iyiydi. Uçak.
Çok istemedim.
Arkadaşlar geldik sanırım.
Evet, siz evin sığısıyım.
Selam.
Buranın sahibi benim.
Welcome to home.
Welcome to the party. Party. Yaptım berbeler. Oh, çok dik. Şuradan kendimi bir alsam Hazarfen Ahmet Çelebi gibi uçarım.
Ben de gördüm.
Çek baba çek. Aslında senin için yer yapmışlar.
Video çekeceğiz.
Kanka burada ne fotoğraf çekilir ya.
Fikret abi çek bir.
Beni bir çek.
Şimdi evin kapısını.
Yalnız ev çok güzel görünüyor.
Gelin evi gezelim.
Ne abiydi, bir şey abiydi. Fikret abi.
Arkadaşlar biz güneşin altında uyumuşuz.
Arkadaşlar bu ne?
<laughs> Artık aynı rengiz.
Yaşasın ırkçılık. Ya. <laughs> Irkçılık, yaşasın ırkçılık ya.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Şurada şezlonglar var ya, biz bu şemsiyeleri olmadığını düşünün. Ya vardı da bizi kapatmıyordu. Öyle duruyorlardı. O güneşte uyuyakaldık.
Ve bir saat falan uyuduk yani.
Bir saat uyuyakaldık. Ve annemler kaldırmamış.
Kanka tavuk şiş gibi olmuşum ya.
Kanka ben senden daha küçüğüm sanki.
Bu arada ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Kafama arı soktu.
Aa, sıfır makyaj bu arada. Bence makyaj da bir yokmuş vazgeçtim.
Kremaymış.
Neyse şimdi ne yaptığımızı anlatalım. Hadi gel. Şuraya atalım.
Bu yatak niye bu kadar çok gıcır diyor ya?
Bilmiyorum. Arkadaşlar biz geldik. En son ben nereye çekmiştim?
En son beni uyurken çekmiş.
Hayır onu koymayacağım. Orada çok açık çıktı. <laughs> Arkadaşlar biz geldik. Hazırlandık. Havuza girdik. Ay kanka ben hala kendi ten rengimize <laughs> bakmaktan anlatamıyorum. Ya şöyle söyleyeyim. Burada çok belli olmuyor. Ama zaten bize şu an var.
Bir saniye.
<laughs>
En büyük Beşiktaş arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse sonra havuza girdik. Havuzdan çıktık. 20 dakika falan güneşlendik, tamam mı? Sonra sarmadı. Çok sıcak oldu. Tekrar havuza girdik. Sonra annemler havuza girdi. Sonra eğlendik, şaka açtık, içecek falan içtik. Sonra herkes çıktı havuzdan. Biz Sude'yle tek başımıza kaldık. Sonra bizim de canımız sıkıldı. Ay kanka bu kim ya? Ben çok garip geliyorum kendime şu an. Makyajsız falan olduğumuz için mi?
Evet. Ben tanıyamıyorum bu kim yani. Şu erkek kim ya?
<laughs> Bu erkekler kim? Sonra dedik ki birazcık daha bir 10 dakika falan güneşlenelim dedik. Sonra biz yattık tam 10 dakika güneşleneceğimiz için güneş kremi falan hiçbir şey sürmedik ve bir saat uyuyakalmışız.
Bu kim ya? Kim bu benim içimdeki?
Sonra kalktık.
Kanka Kur'an.
<laughs> Kanka bir şey garip duruyor şu an yüzümüzde.
Kaşlarımla tipimin, tenimin rengi aynı olmuş. Makyaj yok ya ondan da oldu.
Sonra annemler biz... Yok ben kendi kendime uyandım. Böyleyim. Ne oluyoruz falan. Sonra Sude'yi uyandırdım. Bağıra çağıra.
Ki ben hala uyurum yani.
Sonra işte müzik falan açtım ben. Her şeyden habersiz. Bir baktım.
Her şey
Bikini şey yapıyorum böyle kaldırıyorum. Beyaz bir şey çıkıyor. Kapatıyorum. Simsiyah. Beşiktaş Legosu olmuşuz.
Legos. Arkadaşlar her şey evet.
Lego mu dedim ben? Tamam 8 gibi havuza tekrar gireriz. Fotoğraf falan çekeceğiz.
En sevdiğim, en sevdiğim harika.
Aç ayı. Doymamış arkadaşlar. Aç ayı. Turşu yiyoruz. Bu arada biz turşu çok seviyoruz arkadaşlar Sude'yle. Ay dur seni göstermedim.
Evet.
Arkadaşlar Sude'nin burasını 3 kere sivrisinek ısırdı.
Bence orası o.
<laughs> Nazar güzel kız olunca.
Nasıl?
Hadi gel.
Belki aynı oynayalım.
Kanka tamam.
Aynı şeyleri mi düşündük yine?
Arkadaşlar şimdi Sude nasıl yandığını izleyeceksiniz. Top ver, top top. Hangisi yani?
Ay annelerin çıkmış.
Görüyorsun değil mi? Ar, edep, adalet. Kanka bir dur, bir bismillah bir oynayalım ya.
Kanka ben diyorum ama ben iyiyim bu tür şeylerde.
Bu tür şeyleri. Oynamıyorum.
Tamam, bir daha el hareketi çekmeyeceğim. Özür dilerim buradan bütün akrabalarıma, <laughs> anneme, babama.
Fanlarıma.
Bir daha el hareketi çekmeyeceğim. Şöyle çekeceğim. Bak çok iyi.
Ay baba çok komik.
Ay.
Engin abi sen yukarıda değil miydin?
Baba güneşleniyor muydun sen?
Hello.
Ne yapıyordun?
Ya.
Kendi kendine masa tenisi mi oynuyordun?
Yok, dışarı çıktım.
Gel langırt vs. Çok iyiydi lan. Havuza girdiğimiz zaman bay.
Bay.
Fikret abi.
Efendim?
<laughs> Bunun gerçeğini çekeceğiz biraz.
Evet.
Arkadaşlar bu manzaraya bakar mısınız?
Senin gözlerin Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Şu manzaraya bakın bir, şu manzaraya.
Anne bak ne yapacağım.
Salak mı anlamadım. Şu manzaraya bakar mısınız?
Anne bak. Anne.
<laughs> Şükür anladın. <laughs>
Bakmadım ki sana.
Oha kanka çok iyi çıkıyor lan. Dik dur bakayım. Bak anlamaz.
Oh.
<laughs> Sude ne yapıyorsun sen?
Bardaktan geldi ya.
Hayır sen yaptın. <gasps> Baba. Sude'yi geri götürelim. <laughs>
Ya Engin amca bunu keşke evde bıraksaydık ya. Biz niye getirdik ki bunu?
Evet.
Bak gördün.
Yalnız manzara çok güzel. Bu sefer gerçekten manzara yapacağım, tamam mı? <laughs>
Tamam.
Neyse hadi kalk masa tenisi oynamaya gidiyorum. Arkadaşlar şimdi Sude ile masa tenisi oynamaya gidiyoruz.
Baba gireceğim mi akşam?
Telefonu nereye sabit? Burada telefon sabitleyemeyiz. Ya maksimum şu. Aa oldu lan.
Kenara koyalım ya.
Oldu.
Niye onu aldı?
Nasıl yapalım? Bak ben
Kafama fırlatsaydı.
Gözüküyor mu?
Gözüküyoruz.
Tamam. Kanka bilmiyorum bak. Karşı taraf yani buraya sekecek senin.
Nasıl?
Yani bak şu olacak.
Orada biraz daha yakın.
Anladın mı?
He, sen de derinsin.
Aynen. Baba bir şey söyleyeceğim. Karşı tarafa mı dokunması lazım, buraya mı?
İlk servis atan ikisine ama karşılayan karşı tarafı şanslı.
Ben oyunu
Tamam.
Karşılayan.
biliyorum. Ya ilk buraya at.
Aynen sen ilk oraya atacaksın. Sonra ben.
Sonra sen Öyle mi?
Sonra ben yok. Bak şimdi ben başladım ya, ben kendimden başlayacağım.
Anladım kanka.
Ya ben iyi oynarım onu ha.
Ben de. Ağlamak yok.
Arkadaşlar şimdi biz babamla vs atacağız.
Ben solda çok iyi. Nasıl? Oradan alırım sayıyı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi kanka.
Aa ben de değil mi?
Oo. İyi. Servis karşılayacak daha dolmadı. Bak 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 servisin güzelliğini gördün mü?
Ha çok güzel. Ay.
Bu servisi bir ben atıyorum bir de şey atıyor.
Bak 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 bak.
Neydi o? Vargas. Oo çok iyi kız. Sen nerede öğrendin bu kadar bunu? Ha?
Kendimden.
Nasıl yani? Daha önce nerede oynadın?
Ne bileyim. Hiçbir yerde oynamadım ben masa tenisi.
Hadi lan sen de. Çok iyi. Çok iyi.
Arkadaşlar şimdi saat 9. Biz fotoğraf falan çektik. Yüzdük. Eğlendik. Şimdi dinleniyoruz. Yani Ömer Faruk'la Sude hala yüzüyor. Benim yüzmem bitti. Anne Ömer Faruk'la Sude beni dışlıyor.
Kardeşim karşıma sen çıkamazsın.
Ömer Faruk'la Sude beni dışlıyor.
Oğlum bak.
Birazdan bugün bir yere gitmeyi düşünmüyoruz. Çünkü hepimiz bugün villada durmak istiyoruz.
Korurum onu.
Ama Sude ile hazırlanıp fotoğraf çekileceğiz. Değil mi Sude?
Hayır.
Tamam çekinmiyor.
Anlamadım, ne dedin ki?
Hazırlanıp fotoğraf çekileceğiz.
Evet, evet.
Bir sürü fotoğraf çekilecek yer var.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Geliyorum.
Öyleli. O zaman hazırlanırken bye. Arkadaşlar ben hazırlandım. Altıma keten krem diyecektim. Krem şort ve bunu giydim. Kardeşim.
Ben de forma giydim.
Sude'yi sattık. Sude hazırlanıyor, makyaj yapıyor. Ben de şimdi annemlere çay koyacağım. Çünkü hayırlı bir evladım. Ve babam da kolyelerimi çözüyor. Çünkü kolyelerim karışmış. Bugün gold şey taktım.
Ne? Göt mü?
Gold dedi.
Ha.
Şey yani renk olarak. Bu arada biceps.
Çekil çekil çekil. Oğlum çubuk. Bir dakika. Size meme kaslarımı göstereceğim.
Brownie koyuyorum. Çünkü benim en sevdiğim tatlı brownie.
Bak. İşte abi.
<laughs> Neyse şimdi babamlara çay götüreceğim. Bugün hiçbir yere gitmeyeceğiz ama ben de hazırlanmak istedim. Yani suya hazırlanıyor. Fotoğraf falan çekeriz. Ya da böyle yani güzel hazırlanıp oturmak bile güzel. Çünkü biz bir kızız falan. Evet, neyse. Bu cipsi açıyorum. Bunu koyacağım onlara. Kase arayacağım. Ve buldum sanırım. Bence bu işimizi görür. Sizi biraz daha şuraya koysam. Evet. Sürekli de daha iyi bir açı buluyorum. Bu kadar koyayım bence şu anlık yeter. Ben bunları götürüp geliyorum. Sonra çayı almaya geleceğim. Sonra orada tekrar açacağım. Geri geldim çay almaya ve aspiratör ışığında sohbet etmek istedim aslında. Az önce cips yedim ya. Benim dişlerim biraz şey, bu aralar uyurken gıcırdatıyorum. Stresten dolayı. Neden stres, yani neye stres yapıyorum ya da neye üzülüyorum falan bilmiyorum. Ama stresten ve üzüntüden oluyormuş diye biliyorum sadece. Dişlerimi gıcırdatıyorum ve sürekli uykudan uyanıyorum. Neden oluyor bilmiyorum.
Ablam şizofren arkadaşlar.
<laughs> Efendim?
Beni hiç açık çekmedin değil mi?
Hayır, açık çekmedim. Bir, zaten editleyeceğim ya. Nerede kaldığımı unuttum. Ama neyse yani kısacası o yüzden dişim acıdı cips yediğim için. O yüzden cips yemeyeceğim. Kek yerim. Bir de çay içerim sadece. Onun dışında sevdiklerimle villadayım. Çok mutluyum ya.
Pardon.
Sude de var. Sude'yi çok seviyorum arkadaşlar. Sude ile Şubat'ta yok. Mart'ta mı tanıştık? Şubat'ın sonunda, yani Mart'ta tanıştık. Neyse. Tanıştık yani. Daha kaç ay olmuş? Nisan, Mayıs, Haziran. Neyse. <laughs> Tanışalı yeni oldu ama. Maksimum 4 ay falan. 4 ayda her şeyim oldu. Bir de şey seviyorum. <laughs> Bir de şey seviyorum. Zeynep, Elif falan. Sude dur ya, romantik konuşma yapıyorum şu an.
Sana hem de.
Zeynep ve Elif. Sizi de çok seviyorum. Daha saymadığım bir sürü kız arkadaş. Ben bütün kız arkadaş. Ben de genel olarak kızları çok seviyorum. Hiç kimseye böyle nefretim yok. Kısacası ne diyordum ben? Ha. Kızları çok seviyorum. <laughs> Kızları çok... Böyle de çok garip anlaşıldı.
Ben de.
Neyse.
Şaka, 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 şaka.
Çok uzattım. Yani kısacası Sude'yi çok seviyorum.
Ya erkekler de yani şey değil, bir tane sadece. Çok farklı oluyor kız bir şey olunca.
Kısacası şimdi çayı babamın... Ben çayı babama götürmeyi unuttum. Arkadaşlar şimdi babama çayı verdim. Burada Sude ile video fotoğraf falan çekeceğiz. Üşüdüm bu arada.
Şarj çok soğuk.
Sağlıklı yaşam. <gasps>
Selamlar bu arada.
Çok güzel olmuşsun.
Gözüm kalmadı.
İkinizin yanında benim kombin yalnız.
Neden?
Bilmiyorum.
Saçın ıslak bir de.
Evet. Kurutayım mı? Senin kurumuş.
Kurur. Benim kurudu. Benim gerçek saçım böyle dalgalı, kıvırcık falan.
Nasıl olmuşum bacım?
İşte böyle kullanmıyorsun işte, salaksın.
Çok güzel.
Sen daha güzel. Bir dudak konmam kaldı.
Ben daha güzel.
Gel takılarımızı takalım.
Hadi. Çarp.
Amele yanıyor.
Arkadaşlar şimdi biz ailecek
Yanıyorum. Anneler böyle yaptı.
Yoğurt yoğurt.
otel havuzun yanındaki oturma yerinde oturacağız.
Yoğurt yok ki.
Sohbet edeceğiz. Sohbet arasında falan çekerim arada. O zaman bize iyi sohbetler. Bak, annem bana salak diyor arkadaşlar.
<laughs> Çekirdek.
Annem bana salak diyor. Ama videomu çek diyen annemdi yani. Bu fikri veren annemdi. Değil mi anne? Ama gözükme.
Tamam.
Ama gözükme.
Değil mi?
Ama bu salak dediğim kısmı da koyma yani.
Lütfen.
Ama koyacağım.
Evet abla kırpık kırpık.
Hayır, saçmalama.
Özel hayatın gizliliği var burada.
Hiç.
Tamam, seni çok seviyorum kızım de. Ödeşelim.
Seni çok seviyorum kızım.
Ben seni daha çok seviyorum.
Ne koyacağız? Getirin abur cuburlarınızı.
O zaman bye. Arkadaşlar, Sude'nin telefonundan flash açtım. Çünkü Sude uyudu ve ışıkları açmak istemiyorum. Sadece şu ledler açık. Şimdilik uyuyoruz. Yarın yine vlog çekerim. Videoyu umarım izlerken keyif almışsınızdır falan filan. Neyse. Hepinizi öptüm. Görüşürüz. Bay bay.